Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'daki Shorts videolarımızın etkileşimlerini nasıl arttırabiliriz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube'dan para kazanmak için artık Shorts videolarınızı izlenme sayısını tamamlayarak bu şekilde de para kazanmayı aktif hale getirebiliyorsunuz. Bu yüzden biz de bir tane YouTube kanalı seçtik ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu YouTube kanalının izlenme sayılarını nasıl arttırabileceğinizden bahsedeceğiz. Ekranda bugün ana bayinin sitesini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu site sayesinde tüm sosyal medya platformlardaki hesaplarınızı en hızlı şekilde geliştirebiliyorsunuz. Bizler bu sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak buradan ücretsiz üye butonuna tıklıyoruz ve siteye kayıt oluyoruz arkadaşlar. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla kanalımızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani tamamen şifresiz bir şekilde siteye kayıt olup giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizler de şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde başlayalım ve kanallarımızı geliştirelim arkadaşlar. İlk olarak ana bayram sitesinde bu işlemin tamamını ücretsiz bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Bizler zaten bunu videomuzun ilerleyen dakikalarında sizlere göstereceğiz. O şekilde daha iyi olacaktır. Tıkladık kategori bölümüne ve bakın burada tüm sosyal medya platformlarında hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Yani istediğiniz platformlar site içerisinde mevcut arkadaşlar. Fakat ben buradan geliyorum ve YouTube kısmını seçeceğim. Geldim YouTube bölümüne. Burada izlenmeler, aboneler, beğeniler, ülke bazlı beğeniler, etkileşim paketleri, canlı yayın izlenmeler, 4000 saat gibi aslında birçok arkadaşlar servis bulunmakta. Ben buradan izlenme butonuna tıklıyorum ve servis butonuna tıklayıp buradan da bir tane servis seçeceğim. Normal izlenme servisleri var, gerçek izlenme servisleri var. Bunlardan da kullanabilirsiniz. Hangisi size daha iyi geliyorsa ondan seçim yapabilirsiniz. Ben mesela bir tanesine tıkladım. Geliyorum YouTube kanalına ve buradan istediğim bir tane videoyu seçeceğim. Örneğin son videonun hemen şöyle bizler bağlantısını bir kopyalayalım arkadaşlar. Şöyle yukarıdan ben kopyaladım. Daha sonra bunu gelip arkadaşlar link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim izlenme miktarını giriyorum. Örneğin 100 tane izlenme göndermek istiyorum. Yazdım 100'ü, sipariş butonuna tıklayarak siparişimi verdim görmüş olduğunuz gibi. Artık gönderdiğim bu izlenmeler sayesinde videomun hem izlenme sayısı artmış olacak hem de benim para kazanma yolunda ilerlememi sağlayacaktır mutlaka. Tabi sitede onlarca bunun gibi birçok hizmet bulunmakta arkadaşlar, yüzlerce hatta. Bunlardan istediğinizi kullanarak kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ben mesela sitenin sol tarafındaki kategorilerden bakiye ekle kısmına geldiğimde buradan siteye bakiyemi ekleyebilirim. Yani istediğim ödeme yöntemini kullanarak siteye bakiyemizi ekleyebiliyoruz. Ya da iki tane ücretsiz para kazanma kısmı var. Birincisi burada. Bakın buradaki göreve para kazanma mantığını kullanarak arkadaşlar bedava para kazanabilirsiniz. Ya da satış ortaklığı bölümünden de ücretsiz para kazanabilirsiniz. Bakın sitenin bizlere burada vermiş olduğu bir davet linki var arkadaşlar. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza göndermek olacak. Ne kadar çok kendi davet linkinizle birini siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok bakiye kazanabilirsiniz ve kazandığınız bakiyeleri çekerek istediğiniz gibi site içerisinde kullanabilirsiniz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif arkadaşlar.
Artık izlenmelerimiz buradaki videomuza gelecektir ve hızlı bir şekilde artış gösterecektir. Bu sayede Shorts'taki izlenme sınırımızı da tamamlayıp para kazanma yolunda ilerleyebiliriz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.